Göklerin ve yerin hakimi, görünen de görünmeyen de bilen alemlerin Rabbi Allah ve eksiklikten uzaktır. Şüphesiz ki onun kudretinin, kuvvetinin yetmediği hiçbir şey yok. Şimdi insan bir şey Allah ona verdiğinde imkan, nimet, bilhassa rızık, onun bir kısmını paylaşması Allah için cimrilik e, gibi şeytan tuzaklarına düşmemesi çok önemli. Yani bu, biz bunu yapmadığımızda elimizde kalan şey bize az bir fayda gibi görünürde çok çok az bir faydası olsa da esasında o bize o kadar büyük bir kazançtan, o kadar büyük bir ee, şeyde nim, nimetten mahrum eder ki Allah'ın rızası, <laughs> Allah'ın rızası da göklerin ve yerin içindeki her şeyden daha değerlidir. Zira e, her şey Allah'ındır. Razı olduğuna dilediğini kadar vermesi ona zor değildir. Bu onun tasarrufundadır. Yani bakın şurası hayatımızda o kadar değerli bir e, yer kaplar ki biz Allah'ın razı olduğu yol, biz özellikle kitabımızı okuduğumuzda, bize gelen e, Resulümüzü dinlediğimizde muhakkak ki akledebilen biriysek bize doğruyu tutmak belli olur. Belli kokusunu alırız ve sürekli dua edelim. Özellikle abdest alırken hoşnutluğunu kazanacağım yolun kokusunu ihsan et. Daima Allah'ın razı olduğu yolda gitmeyi e, formüllerini Rabbimizin bize ulaştırması, kolaylaştırması, başarıyla tutmamız için dua edelim ve çaba, e, samimiyetle çaba gösterelim. Bakın, Allah'ın razı olduğu mes misal vereceğim, daha iyi anlayacaksınız. Misal, kalktınız, namaz kılacaksınız. Gecenin bir vakti işte bir e, e, lavabo ihtiyacınız var, bir su içeceksiniz. Kalktınız, iki rekat namaz kılayım dediniz. Üzerinizde de bir ağırlık var ama. Sonra hemen arkasında bir davet gelir. Şeytanın bir daveti gelir. Orada siz bir for, bir adım atıp örnek bir yüzünüze, yüzünüze bir su çalsanız uykunuz açılacak. Bir abdest alsanız açılacak. Güzelce bir iki rekat namaz kılacaksınız. Devasa bir hazineye kavuşacaksınız. Uykunuz, dünyanız çok daha güzel olacak. Yani Allah'ın razı olduğu bir şey yapacaksınız. Bu her şeyde böyle bir şey birine vereceksiniz. Her hemen şeytan onun işte cimrilik damarına basar. Hemen bir şeye basar.
e, vermemeniz için bir sebep ortaya atar. Tatlı gel görünür o. İşte o sarp yokuşlardan en keskini o, o bir tanesi de odur. Onu yenmek Allah'ın razı olduğu e, yolun hemen bitişiğinde bir büyük bir imtihan var. Bu yapmayayım, erteleyeyim, işte bir şey olmaz, Allah bağışlar. Böyle çeşitli şeytan tuzaklarıyla, süsleriyle böyle kamufle olmuş, paketlenmiş bir şey var. E, dikkat edilmesi gereken bir imtihan var. Orayı aştığımızda inşallah ki Allah'ın razı olduğu yolu daima tutarız. Göklerin ve yerin hakimi, görünen de görünmeyen de bilen alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Bunu hayatımızda çok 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 dikkat edelim inşallah. Övgü Allah'adır. O Resulü ile hakikatleri üzerimize açan, bilmediğimizi öğretendir. Haydi Hakka koşun. Ben gerçekten apaçık anlatan Resulullah'ın kendisiyim. Övgü ve hakimiyet yalnızca Allah'ındır. Görüşmek üzere inşallah. Dikkat, burayı çok iyi dinleyin. Özellikle e, hayatımızın her alanın anında bunu e, bununla yaşarız. Doğru tarafta olan için işte en büyük kazanç onlaradır. Yanlış tarafta olanlar e, gerçekten kendilerini en büyük kazançlardan mahrum edenlerdir. Görünen de görünmeyen bilen Allah elbette ki hiç kimsenin yaptığını boşa gidermez. Ee, onun rızası için yapılan işleri ise rahmetiyle arttırması şanındandır. Hakimiyet elbette Allah'ındır.